Evet, her bokolog. Her bokolog ne diyor? Bu yağmurda bisiklet sürülmez diyor.
Vizyon işte kardeş, vizyon vizyon.
Vizyon oğlum. Vizyon.
Hangi aklını deli böyle havada başka kim bisiklet sürecek? Böyle iki deli
Oğlum vizyon evde şey mi? Amigo çizmek mi?
Ee?
Amigo.
<laughs>
Benim keyfim gayet yerinde.
İşte yer, bizim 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 keyfimiz yerinde olmadığı için sen de keyifli olamazsın.
Bulduğunuz aktivite bu. Bak sizin bulduğunuz aktivite de bu işte.
Çünkü sen alt devresin.
Ha işte. Alt devreyiz aynen.
Aa böyle.
Çıkarıyorum ben maşadan.
Dağ başın, dam başında.
Evet. Söktü şu an.
Bak kardeşim, buna pit stop derler bak.
Onu o kadar sert sıkmayın.
Tuna.
Evet abi.
Sen
Şu an karşı taraf da dönüyor. Sen bir bok yapmıyorsun.
sen şeydeyken
<laughs> Neydeyken abi?
Bak kardeşim, çek kardeşim. Elim ağrıdı.
ön kolay da arka zor.
Buna
Şunu hala düzeltmemiş şu yamuk.
evde doğrulttum biraz.
Yörük abinin götünü çekeyim.
Dam başında sarı çiçek.
Bunu da YouTube'a atayım.
Bokunu çıkarma Tuna ya.
Oğlum kayıttasın lan.
Yere bak ya. Eşkaller görüntüde. Aynen pis stop. Bu pis stop.
Koca en kolay şeyi en zor nasıl sökmeyi başardın?
Başaramadım da.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın abi?
Sökemedi vallahi. Sal bir. Kaldır. Ha. Kardeşim ustanın bir vuruş, bir çekişi beş bin lira dediği gibi.
Mavete.
Oğlum kapıyı açsana.
Ya siz alın alın hadi.
Hadi kolay gelsin abi.
Mavete.
Bak hele arabayı da hizana çek.
Nereye çekeyim?
Dur oğlum üşüdüm, hadi aç.
Açtım. Koy hadi sen de.
<laughs> Arkaya <laughs> Arkaya bineceğim birazdan.
Bak şimdi.
Beni bı beni bırakın burada, ben gidecek bir şekilde bulurum eve.
Orada indir.
Bordu indir denizden. Sal şunu.
<laughs> Abi bak. <laughs> dört ay öncesine gidiyorum. Abi siz burada alın. Vallahi bak. <laughs>
Gerisini bana bırak.
お前はもう死んでいる。
Aynen.
Söyle.
Abi.
Gelen aklımı s*** ben ya.
Abi Antalya'da yüzlercesi sahile iniyor. Deneyimleyen yok herhalde.
Tuna sığar orada kanka, sıkıntı yok.
Lan biz öne iki kişi bineriz.
Öyle yapacağım zaten de bunu geri çıkaramıyorum takımı.
Abimde S P D var, arabayı o süremez. Ben süreceğim. Kucak kucağa oturursunuz artık.
Ayak yanlış tutuyoruz değil mi?
Yo, ben süreceğim. Üşüdün mü abi? <laughs>
Oğlum ama kaç derece?
Bu bordu, bu bordu indirmeyen.
Bu o bordu arabaya koyup bir haftadır arabada gezdiren.
Tuna nabız yüz yedi.
Aynen.
Ya.
Motor çok çalışıyor şu an, sen zarardasın abi.
Motoru yararsın bir şey ya, laflama döküldü ya.
Bu ne? Bu ne burada? Şenol.
Kardeşim bu ne biliyor musun?
Abi dolu mu boş mu bu?
Bisikletli itfaiyeci.
Hadi hadi hadi. Islandım ya, saçım ıslak oldu hadi.
Burada mı var can? Oğlum bagajda boş yer yok mu?
Münasip. Kızlar motor var orada.
Basar mı acaba buna?
Basmaz basmaz, koy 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 koy.
Usta kablo var ama bak.
Hangi kablo? Bir şey olmaz. Ana.
İkisi de bak benim jantım, bir şey olmasın.
Senin mi?
Hı.
Regayip benim jantlar almış o zaman.
O ona değecek.
Aa bu kapanmaz.
Tamam kapanmasın. Düşer mi?
Bir şey olur mu giden abi?
Ya düşer ama nasıl bir şey olur mu ya?
Kanka düşmez düşmez.
Olmaz olmaz, bir şey olmaz.
Ey tamam hadi.
Kim sürüyor?
Fark etmez.
Ben siz gittiniz, ben de derse gittim.
Ya insan bir suyu indirir.
Lan kardeşim bunlar ama sen değil misin? Sen o zaman.
Oğlum ben suyu sana alıyorum.
Mustafa bu ne?
Ver ver kepimi ver.
Kim kime binecek?
Ya hadi ben gideyim.
Koltuk geri gider mi?
Yok. Bağdaş kur ha.
Değil mi?
Bin.
Nereye bineceğim?
Sen gel. İndirdim indirdim.
Aynen. Vites ikiden fazla atamam ben.
İkide giderik.
Oh!
Nerede çevirme var lan bileyim amına koyayım. Adama ders.
Küfür etme, küfür söyleme.
Bir daha kesinlikle küfür etmeyeceksin.
Adama dersiniz abi itfaiyeciyiz diye.
Sen o arabaya çarp, seni var ya indirir döverim.
Bir gün yağmur yağacak ve ben o gün bisikletle iki yüz kilometre gideceğim, dağın tepesinde abi gel ben al diyeceğim.
<laughs> Gelmez.
bir üç beş sür arabayı, tamam mı?
Lan ikiden <laughs> yukarı nasıl atayım ben bunu?
He.
Sürücü kursunda sürdüğün gibi direkt üçten başla.
<laughs> bir iki yok.
Tamam.
Oh.
Duş şey duş farz oldu vallahi bugün.
Motoru bağırtma, ikiye al.
Ne yapıyorsun, motora bağırma! Motora bağırma, ikiye al! İkiye al, ikiye al! Baba olmuyor! İkiye al oğlum, motora bağırma, bağırma! Bağırma lan!
Kilo zaten.
Motoru bağırtma, <laughs> ikiye al, çimenlere girme, çimenlere girme.
Yavaş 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 yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Çimenlere girme.
Ben sizden daha çok ıslandım ama.
<laughs>
Ben burada burada rezilliği çeken siz değilsiniz, benim ama.
Ön cam buğulanıyor. Mustafa şuraya yaptırdı. Çöp yangın. Ot yangın.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Abi bu pisliği kim dökmüş bura?
Sağdan araba geliyor.
<laughs> Evde eksik bir şey var mı?
Evde bir şey yok.
Eve giderim, yatarım ben.
Sür. Tamam, ben yemeği hazırlayacağım. Geç lan geç, ne bekle.
Mustafa. Yemek bugün ikimizde.
Ben ayarlarım. Ben başında sarı çiçek, o müzik açamıyoruz. Telif atıyor.
Ulan Tuna olmasan biz buradan çıkamazdık ha.
Var ya.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Açan kapı.
Yine de.
Seni var ya.
Aklıma gelmi bak bir şey diyeyim mi? Telefonu açtıktan sonra aklıma geldi bunlar yolda kaldı diye.
Evet.
Telefonu açmazdım, size eve gelince de dersteydim, ayağa çekerdim.
Vallahi ikimiz birden <laughs> girişirdik sanayinin için.
İtfaiyenin oraya geldim, aradın biliyor musun? Arabayla çıktım orada.
Sen de mi yürüdün?
Yo, arabayla gittim oraya koydum.
Gel diyorum. Bu öyle bisiklet mi sürülür?
Öyle bir şey demedim ben. Ne oldu?
Ne dedin?
Yolda kaldınız değil mi dedim, he dedim. Yağmur dursun gelin dedim ama.
Vallahi öyle demedi. Yağmur yağacak, nereye bisiklet sürüyorsunuz dedi.
Allah'tan su gözüne gitmedik.
Bahattin'de bir balık yedirirdik.
Ama usta ben bugün çok eğlendim vallahi.
Güzel ya.
Yarınki rota nere? Şey, yarın nöbet var. Diğer gün de senin nöbet var. Sonra bir gün de senin. <laughs> Tuna bir gün de seninle gidelim.
Tamam abi.
<laughs> Tuna'yla yürüyüş yapıyor.
Şey, evde roller. Ayağım diyor su topladı diyor. Yürü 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 bitir.
O değil de acıktık tamam mı? Tuna benden daha çok acıkmış. Kahvaltı yapmamış sabah.
Ben hiçbir şey yemedim.
Dürümcüye gittik. Biz bekliyoruz tamam mı? Adam Tuna tezgah gören tarafta, ben dışarıya bakıyorum. Abi diyor, adam diyor tavuğu ellemeye başladı diyor. Tuna bayağı bekledik, gelmedi. Abi diyor adam hala tavuk elliyor diyor.
Adam yarım saat kesilmiş tavuğu şöyle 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 yapıyor.
Adam adam sarıyor gönderiyor. Sarıyor. Tuna şöyle kafasını eğdi. Adam bunun baktığını gördü. Abi diyor şimdi sıra sizde diyor. Abi diyor çok acıktım artık gönder diyor. Ama dürüm bir geldi. Kanka çok iyiydi. Yani harbi adamlar yapıyor yani.
Çok ses yapıyorsun değil.
Öne veremiyor mu ısıyı camı?
Verdim de burada bu şunlar var ya, ondan gelmiyor.
Evet ondan şey Tuna'nın açılsın yeter.
Oğlum sıcaktayken mi bu huyu kapatıyordu? Soğuktan mı olacak?
Sıcaktayken şey yapar işte, önü açar.
Hmm, araba sıcakta değil soğuk. Herhalde. Yo.
Oğlum ayarlasana, soğuktaydı sıcağı.
Bu buradan kırıp içeriden kaputtan şey yapıyor. Lan buz gibi geldi lan. Ya da araba daha soğuk, ondan olabilir.
Ne alacaktın sen araba?
Alfa Romeo yüz elli dokuz.
Geçi var, dikkat et.
Ee, lan.
Sağı göremiyorum usta.
Aynadan baksan görüyorum geç. Damla şuna sarı çiçek o. <laughs> Oğlum güneşte kapatsana.
Ben alttan görüyorum zaten ona bakıyorum.
Şuradan dön, şuradan dön, şuradan dön.
Ya tamam öyle ondan sinyal verdim.
Şoförün işine karışılmaz.
Vallahi.
Şoförün işine karışılmaz.
Ya
Biliyorum orada kasis olduğunu, senin de yüz altında diyeceğine.
Oo. Oo.
Ne oldu ama sabahtan beri laf atıyorum, bir şey dedim, neye yüzünü ekşitiyor?
Kavga da söylenmez bu. Burayı kesmiyorsun. <laughs>
keseceğim. Niye beni zorbalıyorsun?
Oğlum.
He?
Bordalı abi. <laughs>
Allah'ım.
お前はもう死んでいる。
Sen Antalya'ya atanacaksın.
He.
Ben de seni o hürriyetin bahçesinde it gibi koşturacağım.
Tamam.
Bak.
İtfaiye de, itfaiye de derse girecek.
He.
Ben de seni orada it gibi koşturacağım. Eğer şey
Şunu Emre'nin kafasına atsana.
Japon dili ve edebiyatı de.
Bunu söyleyeli üç dört sene oldu.
Tamam.
Bir daha söyleyeyim.
Tamam.
Tamam mı?
Usta bak.
Tamam.
Eğitmen olarak gidiyormuş Mustafa Hürriyet'e. Abi ne, ne gülerim var ya. Tuna koşuyormuş şeyde.
Boşarım ne var?
Aynen. Buraya bahsettiğim videoyu koyacağım.
O şimdi e, o zaman şey değildi değil mi? Daha öğrenci değildi.
Yok.
İtfaiyeciliği kazandı. Şimdi bir tık daha yakın yaklaştı.
Yok o zaman üniversite o yaz üniversite sınavına girdi. Ben de ee, atama mı bekliyorum? Yok lan, mülak. Mülak şey yapmasını bekliyorum. Alım açmasını bekliyorum.
Sen de daha o zaman kesin girik değildin.
Yok.
Lan ben itfaiyecilik kazandığımda sen burada çalışıyordun.
Lan salak. Emirgil'in tarlasında hani bir tane videomuz var ya, animasyon diyor, animasyon diye bir videomuz var ya.
Tamam.
O zaman sen üniversite sınavına girdiydin.
Hayır. Ben üniversite sınavına ne zaman girdim? iki bin yirmi ikide girdim.
Lise son muydun sen o zaman?
Evet. Ee,
yirmi birde biz atandık, yirmi ikide siz atandınız.
on birinci sınıfın yazıydı. on ikinin, on ikinin başı işte. on ikiden önceki yaz.
Ben neciydim o zaman?
Ben ne bileyim. Ben
Bu nasıl bir abilik kardeşlik hukuku ya?
ben üniversite sınavına senin bu evdeyken geldim. Hatta Haziran için gittim. Ben senin yanına Nisan'da yerleştim.
Hmm.
O gündür bunu besliyor mu?
Ee?
Ana...
Abi dedim bir iki ay geleyim kafa dağıtayım dedim. Bir geldim üç yıldır buradayım.
Ne kadar komik.
Neyse, anası babası da bana baktı. Hakkıdır yani.
Lisede bana bakmadılar.
Tuna atandığında
Beni attılardı.
Atandığında bana var ya,
maddi olarak Tuna sana ne yapacak?
He?
bisiklet bak, bisiklet istiyorum, başka da istemiyorum.
Abime bir tane karbon downhill alacağım.
Karbon istemiyorum, tövbe.
Marka model belli mi?
Şöyle
Bekir abininkinden.
elli ile yüz bin arası bir bisiklet istiyorum ama bak o kesin, çünkü ben kendine aldım yani iki tane.
Bunlardan birini vereceğim Tuna'ya.
Yol benim zaten.
Yok. Ne yol senin?
Yol benim. Sağ mı?
Camını indir de yolu gör.
Serbest.
Sağ serbest. <laughs> Sol camı inmiyor.
İyi lan Tuna, bak böyle zorlu bir araba sürüyorsun. Zorlu arabada öğrendiğin için yolu normal şartlarda daha kolay sürersin.
Ya senin bacağına.
Vites vücuduma birleşti.
Yavaş.
Dön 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 dön. Vay dayım vay. Bu havada
Bisiklet olmasaydı götürürdük adam.
şuradaki video çok iyi ama bu havada.
İtfaiye mi gitsek ya? Tuna ha?
İstasyona uğrayak lan.
Ben istasyonu yok ya.
<laughs> Tamam süreme. Oğlum.
Ne bu istasyon sevdanız? Daha dün laf ediyordun Regaib abi sen de.
Cevap veriyor bak.
Abim saati kapatmamış.
Abim de galiba abim kapatmam.
Kilometre ölçüyor mu şu an?
Ee, o kırk üçle gidiyoruz kaç? kırk aynen.
Saat kalite abi.
Kaç kilometre sürdünüz?
Oğlum kaç kilometre? Ana benimki de açık.
Oradan oraya çıkartırız ya. Mustafa fazla elleş.
Oo, tavuk pilav mı yapacağız?
He.
Ben yemem.
Neden?
Tavuk yedim ben zaten.
Bak görüyor musun bak.
Kapanmış mı bu?
Yok kapandıydı, açtım ben bunu.
Buna neden yemen lan?
Yemek yedim ben.
Ne zaman?
Sen eve geldiğinde.
Ee, içeri gittiydi ya bu.
Kahvaltı yapmadım oğlum.
Kahvaltıyı öğlenle yaptım ben.
Biz yeriz Mustafa ile.
Hoca bak, tavuk pilav, başka alacağımız bir şey var mı?
Yok usta, işte onu yapacağız, yiyeceğiz.
Yok.
Ne yiyeceğim başka, ne yiyeceğim?
Ne bileyim ayrandır bir şeydir. Yoğurt var.
Yoğurt var evde.
Cacık yapsak mı ki anne?
Üç tane salatalık var.
Sür bir mesür.
Üç tane salatalık var.
Var mı?
Var.
Yumuşak değil değil mi?
Yok.
Dam başında sarı çiçek oy oy.
Oğlum saat harbi beş beşe gelmiş ya.
Hoca işte bisiklet bir gün yiyor. To- toplam sürdüğüm bir saat, baksan şöyle iki saat.
Hazırlan yani, şey yapayım.
Hazırlanıyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, gittiğin yerde duruyorsun.
Mustafa ben bu gidişatla kilo verebilir miyim?
Verin hemen veriyorsun işte.
O dem de o ya, dört.
Dün o ben akşam videoya çekmiş uyurken. Konuşuyorum.
Sayıkla mı?
İlk defa net bir şekilde sayıkladığımın kanıtı var.
Bak. Ee,
Dur.
daha o kadar olmadım Tuna.
Su gözü paradise.
Necip Usta'nın tavuğu var mı burada?
Var.
Var. Keçisi de var.
Her şey var. Keçi var.
Harbi.
He, beş, altı, yedi.
D J Army Army Army.